Babaanne, bir şey diyebilir miyim? Biliyorsunuz Vansh büyük bir kazadan kurtulup geri döndü. Tüm belgelerde onun ölü olduğu yazıyor. Bahsettiğim belgelerin düzeltilmesi ve yenilenmesi uzun sürecek. Vansh bundan dolayı sıkıntılı günler yaşayacak. Bu yüzden bir başvuru formu hazırlamamız gerektiğini düşündüm ben de. Bu her aile üyesi tarafından imzalanacak. Dolayısıyla resmi olarak değiştirilen her şey yine eskisi gibi olacak. Ben avukatı arayayım, tüm belgeleri hazırlasın babaanne.
İyi düşünmüşsün Riddhima. Vanş'ımın hatırına herkesten önce benim imzamı al. Bu evdeki hiç kimse için bunun asla bir problem olacağını düşünmüyorum sevgili kızım.
Çok doğru düşünüyorsun babaanne. Tüm bunlar Vansh abim için. Bu evde kararları sadece Vansh abim verir.
Bu başvuru planımızı mahvedecek. Mülk tekrar Vansh abime geçerse ondan habersiz bir şey yapamayız Kabir. Çok az zamanımız var. Bir şeyler yapalım yoksa işimiz bitecek.
Bir şey olmaz.
İşani, kızım bugünlerde biraz fazla meyve yemen gerek. Bu çocuğun sağlığı için kızım.
İşani ve bebeğinin sağlığı için çok önemli olan başka bir şey daha var. Sizce de bir şey eksik değil mi acaba? Pumsavana.
Bir anda niye İşani'yi önemsemeye başladı? Aklından bir şeyler geçiyor.
Ben bunları yapmak istemiyorum.
İşani, adetler ve törenler gereksiz değildir. Kabir, gerçekten yaşımdan dolayı hafızam biraz zayıfladı oğlum. Senin fikrin çok güzel, inan bana.
O onun abi anne. Kız kardeşini önemsiyor ve onu seviyor. Bu aralar evimizde kötü şeyler yaşadığımızı söyledi. Bu yüzden Tanrı onu korusun. İşani'ye bir şey olabilir.
Kötü şeyler düşünme. Yüce Tanrım bu evdeki herkesi korusun.
Babaanne, kimse kaderi değiştiremez. Bu elimizde değil. İşte karşınızda bizim Vanş'ımız ölümden geri döndü.
Ve ben ailemi buldum. Annemi buldum. Tanrı izin verirse Siya da iyileşecek. Ve babaanne, bu töreni İşani ve bebeğinin güvenliği için yapmamız gerekiyor. Endişelenme. Artık yetişkin torunların var. Bu aileye bir şey olmaz.
Sizlere güveniyorum. O zaman bu töreni bu akşam yapalım. Hazırlıklar başlasın.
Kabir, sen ne söylediysen hepsini kabul ettim. Ama bir şey anlamadım.
Bir şey anlamadığın zaman sen sadece dediğimi yap. Basit.
Harika. Bebeğin yengesi olarak görümcene bunları mı hediye edeceksin?
Bir şey anlamadığın zaman o çeneni sakın açma.
Anlayabiliyorum. Çünkü çok pahalıyım. Bütün paranı bana harcadın ve harcayacak kuruşun kalmadı. Değil mi?
Kapa çeneni. Bütün bu oyuncaklar İşani'nin oyuncaklarıydı. Vansh küçükken oynadığı tüm oyuncakları sakladığını söyledi. Bunlarla değil de Vansh'la oynasın diye. Biliyor musun? İşani'nin hamileliğini ilk duyduğumuzda Vansh bu oyuncakları ona hediye edeceğini söyledi. İşani çocukluğunu hatırlayıp onun yüzüne bir gülümseme gelsin diye. Onun isteğini yerine getiriyorum. Eminim ki bu oyuncakları görünce İşani çok mutlu olacak. Ama bir şeyden korkuyorum. Bu akşamki töreni düzenlemek Kabir'in fikri. Umarım bir sorun çıkmaz. İşani'ye ve bebeğe zarar verecek diye korkuyorum. <sighs> Ben sadece onların mutlu olmasını istiyorum. Eminim Vansh da aynı şeyi yapardı. Mutlu olurdu. Sadece ikisinin arasındaki anıları canlandırmak istiyorum. İşte bu yüzden oyuncaklarla dolu bu kutuyu ona hediye et. Tamam mı?
Tamam.
Çalışıyor. Çok şükür.
İyi işti.
Hayır, ben yapmadım, hayır. Bunu sen başardın karıcığım. Birini duygusal aptala çevirme konusunda ödül almalısın sen. İyi bir noktaya değindin. Abi kardeş sevgisi of. Son derece dramatik. Bunu itiraf etmeliyim. Sen çok kurnaz birisin. Herkesin acılarının ne olduğunu çok iyi biliyorsun ve o noktalara ne zaman basacağını da iyi biliyorsun. <laughs>
Senin sorunun ne Vihan? Ben söyleyeyim o zaman ha? Herkesi kendin gibi düşünüyorsun. Fazladan yaptığın her iş için para istiyorsun. Bunu da öderim. Alacağın tüm paraları ben ödeyeceğim. Ailem için ne gerekiyorsa yapacağım. Yani lütfen. Yapacak işlerim var. Ah!
Para göz olduğumu kabul ediyorum. Biraz da bencil. Ama karakterim ucuz değil Riddhima. Bir çocuk ve annesiyle ilgili herhangi bir işten para alamam. Ve özellikle de doğmamış çocuk için. <laughs> Bu iş ücretsiz karıcığım. Bu şirketten. Hala kollarımdasın. <laughs> İtirazım yoktu.
Dinle. Törene az kaldı, hazırlan.
Merak etme. Sen git hazırlan. Ben hemen hazırlanırım. Haklı mıyım yoksa haklı mıyım?
Abimin kopyası. Bunu nasıl söylersin ha? Ve Riddhima'nın Vansh abime para verdiğini kendi gözlerinle gördün mü?
Ona para verdiğini gözlerimle gördüm. Hadi söyle bana. Peki Vansh Raisinghania sence Riddhima'dan para kabul eder mi ha?
Hayır. Ama basketbol maçını sen de izledin değil mi? Vansh abim iki elini de kullanıyordu. Herkes bu yeteneğe sahip değil.
Ben de aynı şeyi söylüyorum Aryan. İmzası Vansh'ın imzasıyla aynı.
Sadece bir imza sizce bunu ispatlar mı? Vansh abimin imzasını sen de rahatça atarsın. Bunu bir kere yapmıştın. Senin yaptığın şeyi başkası yapamaz mı? Vansh abimin benzerini Riddhima iyi eğitmiş.
Peki söyler misin, Riddhima onu eve getirerek ne elde edecek?
Bu çok büyük bir plan anne. Vansh abimin tüm mal varlığı babaannem üzerinde. Peki onun karısı Riddhima ne aldı? Hiçbir şey. Bu yüzden Vansh abimin malını ve işini almak için Riddhima yenge Vansh'ın benzerini bulmayı planladı. Tesadüf ki onun benzerini de buldu. Şimdi ne olursa olsun tüm mal varlığı ve işi babaannemden sahte Vansh'a verecek. Ve sonra tüm mülkü ve işi kendi adına devredecek. Bu yüzden hepimizin bu başvuruyu imzalamasını istiyor.
Hemen Vansh abimle bunun hakkında konuşmam gerekiyor.
<laughs> Her şey bizim düşündüğümüz gibi oluyor oğlum.
Abimin odasına bir bakayım. Belki bir şey bulurum. Bu da ne böyle?
Biri Vansh abimin imzasını denemiş.
Abimin imzasını daha önce sen de atmıştın. Senin yaptığın şeyi neden başkası yapamasın?
Peki eğer o Vansh abimse neden kendi imzasını sürekli denemiş olsun ki? Ha, burada neler oluyor? Vansh abimin ceketi. Sanırım Aryan doğruyu söylüyordu. Riddhima'nın o sahtekara para verdiğini söyledi. Onun benzerini getirdi ve şimdi de para veriyor. Bu gece onun Vansh abim mi yoksa Riddhima'nın getirdiği bir benzeri olduğumu kanıtlanacak.
Acaba hangi parfümü sıkayım?
Siyah olan. Vansh onu kullanırdı.
Güzel görünüyorsun. Güzel görünüyorsun. Yani
Yani?
anlaşmada bana iltifat edemeyeceğin yazılı değil. Yani ben hazırlandım. Olmuş mu? Eminim ki şu anda beklediğinden çok daha iyi görünüyorum. Yani sen bana iltifat etmek istersen bunu kabul edebilirim.
Sana iltifat edecek değilim. Daha önemli işlerim var.
Pekala. Bana ayıracak vaktin olmadığını biliyorum Riddhima. Ama ben ilk bakışta seni fark ettim. Sana iltifat ettim. Ama bir eksik var, bir şey eksik.
Ne olmuş yani? Eksik olan şeyle ilgilenmiyorum. Ne yapıyorsun?
İşte şimdi oldu. Aslında saçın açıkken daha da güzelsin. Ve sen de buna alış. Saçın açık olmalı. Oo! Sanırım Vansh da sana buna benzer bir şey söylemiş olmalı. Çok basit Riddhima. Söyleyeyim. Büyük insanlar büyük düşünür. Harika insanların düşünceleri de harika olur. Bunu yüzündeki o tepkiden anladım ben Riddhima. Tuhaf değil mi? Vansh'la hem yüzümüz aynı hem de zevklerimiz. Değil mi?
Viha'nın konuşmaları bana hep Vansh'ı hatırlatıyor. Vansh gibi konuşuyor, onun gibi davranıyor. Ya o Vansh'sa?
Derler ki haddinden çok fazla istek ve gücünden büyük düşman hayatın boyunca pahalıya mal olur. İşani, sen de aynı hatayı yaptın. Abi demenden sıkıldım. Kardeşim değilsin. Ama yeter. Tahammül edemiyorum. Sanırım biraz acı çekmenin zamanı geldi. Bu harika bir toz. İşani'ye bir ders vermekle kalmayacak. Aynı zamanda bu eve sızan Vansh'ın benzerini benim evimden, planımdan ve herkesin hayatından def edecek.
Sindur dökülmüş. Dökülmesi kötüye işarettir.
İstediğin kadar bu alametten kaçabilirsin ama bu akşam olacakları asla engelleyemezsin. Bu akşam sen ve o sahtekar sonsuza kadar bu evden gideceksiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.